Muhammed, güzel bir diferansiyel denklem sorusuyla beraberiz. Arkadaşlara önerim şu. Hiçbir şey ezberleyerek aklınızda tutamazsınız. İşte Bernoulli nedir, Riccati nedir? Bir mantık kullanın. Öbür türlü gerçekten ben bile aklımda tutamıyorum. Şimdi bakıyorum şu soruya Muhammed. Kök içerisinde bir ifade var. İpuçları arıyorum. Yani hangi yolla nasıl çözebilirim diye mantık arıyorum. Şimdi x kare y kare. X ile y burada aynı derecede olursa ben bunu bir tanesini kökten kurtarabilirim. Bunları ayırabilirim. Bu da benim aklıma şunu getiriyor. Y eşittir ux şeklinde bir dönüşüm yapmam gerektiğini aklıma getiriyor. Dy bölü dx oluşturacağım. O zaman her tarafın x'e göre türevini alın. Dy bölü dx burası. Birincinin türevi du bölü dx çarpı x sabit. Birincinin türevi dediğimize göre. Artı bu kez birinci sabit, x'in türevi de 1. Bunları dy bölü dx'i burada yerine koyuyorum. Demek ki şu ifadeyi x ile çarpacağım. O zaman burası x ile çarptı x kare du bölü dx olur. Değil mi? Artı ux olur eşittir. Y gördüğüm yere ux artı burası x kare eksi u kare x kare olur kök içerisinde. Zaten ilk etapta bak şu güzelliği görüyorsun. Karşılıklı birbirini götürdü. Burayı da x kareyi dışarı çıkarırsan o zaman burası ne oldu? X kare du bölü dx eşittir. Burada x kare x olarak çıkar. İçeride ne kaldı? 1 eksi u kare kaldı. Dolayısıyla şu x'lerden bir tanesi de birbiriyle sadeleşir. U'lar bir tarafa, x'ler bir tarafa. Du bölü 1 eksi u kare nedir bu efendime söyleyeyim? Kök içerisinde. Diğer tarafta x karşıya geçer. Bu bunun altına gelir. Burası da dx bölü x olur. Her tarafı artık integre edebilirim. Bir taraf u'ya bağlı, bir taraf x'e bağlı. Bunun integrali u eşittir sinüs t dönüşümü yaptığın zaman mesela u eşittir sinüs t, du eşittir kosinüs t dt olur. T olarak çıkar. O da arc sinüs u olarak çıkacaktır burası. Arc sinüs u. Diğer taraf ln x artı c. Onu da ln c şeklinde düşünür. Burayı da ln x çarpı c şeklinde yazarsın. Burada u gördüğün yere y bölü x yazarsam arc sinüs y bölü x eşittir nedir? Ln x çarpı c. Bunu da şöyle yazarsın. Sinüs ln xc eşittir y bölü x, karşıya da x çarpımı olarak gelir. Bu diferansiyel denklemin çözümü budur Muhammed.